Tarihi eskiden kalma zeytinyağı fabrikalarının çok büyük bacaları oluyor.
Aa, değil mi?
Nedendir bu?
Ya iyi bir soru. Şöyle elektrik enerjisi olmadığı dönemlerde de bu işletmeler hizmete veriyorlarmış. O dönemde işletmenin hayatta kalması için buhar enerjisine ihtiyacımız var. Buharı elde etmek için de malumunuz odun lazım, kömür lazım. Onları çok hızlı ve harlı bir şekilde yakmanız lazım ki buhar elde edelim. Bu bacaların altında ateşi yakarsanız bacalar ısıyı çok hızlı yukarı çıkartır ve suyun hızla kaynamasını, buharlaşmasını sağlar. Eski böyle sanayi odası veya şeylerin resimlerine bakarsanız bir dişli bir de baca vardır hep.
Evet.
Onun da sebebi bu. Elektrik enerjisinin olmadığı yerde buhardan faydalanıldığı için.
Yani bacanın uzun olması da buharı hızlı oluşturmak, ateşin hızla çekilmesi, hava akımını hızlandırmak için yani.
Tabii üretime hemen başlıyorsunuz. Bacanız, yani bunlar ne kadar efektif ve düzgün çalışıyorsa imalatta o kadar keyifli ve uzun oluyor.
Bir de içeride kocaman kocaman küpler görüyorum. Onlar kaç yıllık?
O da çoğu Enez'den gelme tarihi olarak. Tabii burasını yapan İli adlı bir Rum tarafından dedim ya, yapıldığı zaman da Enez'den getirilmiş. O zamanlarda plastik yok efendim, sadece mesela çok ben görmüştüm onları. Tahta fıçılar var efendim zeytinyağını saklayabileceğiniz. Onun haricinde tek şey küp.
Tahta fıçı ve küp var.
Küp var, başka hiçbir şey yok. Bu küpleri yapan ustalar da kendi ustalıklarını göstermek için küplere ufak tefek böyle kendi markörlerini, kendi efendim belirgin işaretli onları koyarlarmış.
İşaretlerini bırakın.
Oradan anlaşılıyor bizim küplerin de Enes'ten geldi, oradaki ustalardan yapıldığı.
Enez'den geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.